İntikamı alınmadan yeğenim gömülmeyecek.
Efendim Sokrat.
Ünsal yeğenimi öldürdü kertenkele. Bugün sen onu kurtarmasaydın yeğenim hayatta olacaktı. Artık içimdeki ateş sadece Ünsal'ı öldürmekle sönmeyecek. Önce Ünsal ölecek, sonra da...
Sen de onun doğmamış bebeğini öldürdün Sokrat. Bırak şu adamın peşini.
Söyleyeceklerim bitmedi kertenkele. Önce Ünsal ölecek. Sonra da sıra sana gelecek. Onun hayatını kurtarmanın bedeli ağır olacak. Bu hayatta en sevdiğim insanı benden aldın. Ben de senden en sevdiğini alacağım. O zaman benim nasıl yandığımı çok daha iyi anlayacaksın.
Zehra'nın kılına dokunursan seni gebertirim Sokrat. Sokrat! Hadi Zehra, hadi. Zehra, neredesin?
Ofisteyim, ne oldu?
Tamam, yok bir şey. Geliyorum. Abi.
Bu adam yirmi dört saat içinde ölecek.
Ya biz de operasyondan yeni geldik, biraz yorgunuz. Ünsal amirim de içeride dinleniyor zaten. Tabii onun da sinirleri bozuldu haliyle. Ama ben size yardımcı olurum. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Ee, ya ben biri hakkında bilgi edinmek istiyorum da.
Tabii. Nasıl bir bilgi?
Nasıl yani, ne tür?
Yani sabıka kaydı falan mı?
Evet evet, sabıka kaydı.
Kolay o. Onu hemen hallederiz. Yalnız bir T C kimlik numarasına ihtiyacımız var Semih Bey.
O ne oluyor değil mi? Süper. O olacaktı.
Tabii tabii.
Bir saniye. Bu mu? Buyurun.
Ben şimdi beş dakikaya seceresini dökerim buraya.
Senin kim olduğunu öğrenmeme çok az kaldı sahte damat. Bakalım neler karıştırıyorsun.
Zehra, iyi misin? Hı?
Kertenkele ne oldu?
İyisin değil mi?
Kertenkele ne yapıyorsun? Biri görecek.
Görürse görsün kocan değil miyim ya?
Ama sahte kocamsın.
Ya alnımda mı yazıyor yani sahte koca olduğum?
Ya tamam. En azından bu kadar belli etme duygularını başkalarının önünde.
Ya iyi tamam canım. Kalabalık olmayan yerlerde sarılırım o zaman.
Ya.
Tamam tamam.
Ne çıktı?
Semih Bey, bakın. Bunu size gerçekten nasıl söyleyeceğimi şu an bilemiyorum.
Nasıl ya? Büyük bir şey mi?
Büyük bir şeyden de öte bu şok edici bir şey.
Biliyordum ya. Ne çıktı?
Semih Bey, şöyle söyleyeyim ki bu kişi eks olmuş.
Ne olmuş?
Allah kahretsin işte bizim mesleğin de en büyük cilvesi bu. Dışarıdan sorsan en zor olan taraf kaçma, kovalamaca, takip zannedilir. Hayır, bizim için en zor olan şey bu bilgiyi gidip o kişiye vermek. Ve gayet soğuk bir şekilde gidip o kişiye eks oldu demek. Yani halk arasında mefta olmuş. Yani ayakları kaymış, ayakları. Hakkın rahmetine kavuşmuş yani. Gitmiş gitmiş başka diğerler terki diyar etmiş yani. Yani nasıl söyleyeyim? Ya Mortingenstrasse olmuş ya ölmüş, ölmüş bu kişi yok şu an burada yani. Ya. Ama sicili çok temiz. Sabıka kaydı gerçekten beyaz bir sayfa. Eğer cenazesine giderseniz bu kişi hakkında çok iyi bilirdik diyebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
E, ölmüş yani.
Ya işte. İnsanoğlu kuş misali. Bugün var, yarın yok. Hepimizin gideceği yer orası. Allah toprağını bol kılsın. Allah ondan aldığı ömrü fazlasıyla size versin inşallah. Az veren maldan, çok veren candan. Yok bu buraya... Neyse yani ölenle ölünmüyor. Ee, helvası bol olsun ne bileyim. Ne denir ki yani? Yakınınız mıydı bu arada?
Efendim?
Yakınınız mıydı diyorum. Ah,
Evet ya.
Allah rahmet eylesin. Allah size de sabır versin. Şimdi sizin en dik durmanız gereken zaman Semih Bey. Kendini sakın bırakma. Metanetli. Yalnız kusura bakmayın, şimdi bizim de işimiz gücümüz var. Daha Sokrat, kertenkele, ejder üçgeninde şimdi ölmüş bir adamla uğraşacak vaktimiz yok. Kusura bakmayın. Ölen ne ölüm ya.
Kolay gelsin.